Oğlum benim karşıma 1761'i geldi geçen gün. Ne diyorsun?
Ya o farklı bir şey. İşte o yüzden seni alması gerekmiyor mu?
Ben öldürdüm ama adamı.
Ha tamam işte onu diyorum. Anladın mı? Hani bu oyunda bilgi eksikliği var. O adamın bence bilgisi seninkiyle aynı değildir.
Araştıran kazanıyor bu oyunda. Bilgi eksikliği yok.
Ama işte araştırmak zorunda değiliz. Anladın?
Valla o zaman kazanmak zorunda da değilsin yani o mantıkla bakıyorsun.
Oluyorsun yani.
Bekle. Sağ taraftan niye vurmadın?
He, öyle kaçarlar işte.
Ha. Bu arada sen şu an o heavy'yi sağ taraftan sayın adam ölmüştü bu arada. Oo.
Öldü öldü.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Aa doğru lan, bu oyunda şey var değil mi? Bu karakterde.
Ne?
Bu karakterde şey vardı.
Anasını satayım botla savaşıyordum silindi ya.
Baltalı olan da güzelmiş ama.
İki tane execution yok mu oğlum zaten?
Tamam işte. İkincisi de güzel yani. Ama çok uzun.
Yürü lan.
İnşallah şey vermez.
Ya yoksa göremiyorum.
O şey güzel.
Göt. Sana mal.
Tamam tamam al. Evet. Biliyordu çünkü adam. Koca kaçacağını. Nice.
Ne oldu lan mal? Kaçırdın mı? Gerizekalı. Ne oldu lan? Ha? Bak aynı boku ben de yapabiliyorum. Bak bak bak. Mala bak. Aa can alıyor bir de göt. Ay ay Allah belanızı versin sizin. İğrençsiniz.
<clears throat>
Ay göt tüm canını geri iğrençsiniz. Vallahi iğrençsiniz.
Öyle ölürsün işte. Meşhur İsmail biziz.
Şu Allah'ın hatalarını öldürmeme yardım edecek bir kişi bile yok mu şu takımda gerçekten?
Biziz.
Ciddi misiniz?
Geleceğim.
Ne bakıyorsun lan göt? Ha sen komiksin sen. Sen çok özel bir Black Prior'sın. Gel buraya mal. Black Prior. Ben böyle takıma sokayım vallahi. Özür dilerim de yani. Bu ne? Yardım etmiyorsunuz. Gelince de revenge veriyorsunuz adama.
Gel şunu indirelim lütfen ya.
Duvara vurmuş olmam gerekiyor.
Hop. Ne vuruyorsun lan?
Beyinsiz Black Prior.
Bizim Blackfriar'ın kafasına sokayım ben zaten. Bok gibi oynuyor.
Hadi be, bana çarpsaydı keşke. Adamın da dibine kadar girdim çarpsın diye.
Hammer Slam alıyordum, adama heavy atıp kaldırttı yerden. Gerizekalı.
Gel gel.
Babasız.
Ya bu oyun aptal.
Almazsın ya.
Bakın aptal.
Ay ananı satayım.
Bu kadar nasıl yapıyor biliyor ya? Ben anlamadım arkadaş. Öldüm bu arada. Öldüm bu arada.
Ben de sana katılmak üzereyim. Yapıyorlar.
Raider var ya Raider. Light'ları, heavy'leriyle beraber çok fazla komboyu girebiliyor ya.
Ne haber lan göt? Gel gel sen gel gel. Gelemiyor. Çünkü bu herif var.
Of. Dodge atıyor, tamam mı?
Arkadaşı gelecek bunun.
Ben buna şey sen scroll at. Ben buna şey vereceğim, tamam mı? Heh. Sürekli dodge'a kaçıyor çünkü.
Gel gel mal. Gel buraya gerizekalı.
İşte reading yapmazsanız öldüremiyorsunuz arkadaşlar. Okuyacaksınız mecbur.
Çok kolaydı bu arada.
Kolaydı çünkü gerizekalı sürekli dodge atıyor.
Babası yok çünkü.
Ha, Black Prior geliyor. Geleyim yardım.
Duruma göre.
Tamam, Kensei de geldi.
Ne? O yerdesin sen. Ananı satayım breaking.
Al.
Aa, Outbreaker basacak bana. Ben sıçtım. Ben sıçtım. Dur öl. Oh.
Bence bölgeye girsek daha iyi. Bıraktım seni.
Ben sıçtım. Ben buradan hiçbir yere gidemem.
Bıraktım seni, bıraktım seni. Can kasıp geleceğim, tamam mı? Can kasıp geliyorum.
Tamam. Ben hayatta... Oğlum ben tüm canımı geri aldım zaten.
Aldın, gördüm. Tamam, Revenge'in geldi şimdi. Şimdi tekrar. Öldü.
Ben de bu.
Aa, ölmedi.
Yok yok ölüyor. Oh! Kaçtım.
Tamam şey yap. Ne diyeyim sana? Ses scroll.
Ha ben öldüm.
Öleceksin, ben gelemiyorum. Aa, Revenge.
Oh! C'yi verdik.
Bir ver ver, boş ver artık, ver. Öldürelim şu gerizekalı.
Öldür. Bana sal bunu. Aldım. Oathbreaker basacak.
Vur.
Ver bana execution'ı ver.
Hop.
Hayır. Abi execution alamadım.
Tamam gidelim C çabuk C. Acil C acil C acil C. Koş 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 koş.
C mi?
Tabi tabi C acil. Bölge içinde oynayacağız bir, ikincisi can kasmamız lazım çabuk.
Ben A'ya gidiyordum.
Ah.
Ananı satayım geliyor. Onu dışarı tut. Benim hayatta kalmam lazım.
Tamam ben halledeceğim, ben halledeceğim, dur.
Senin canın var oğlum zaten. Oha.
Belki korkar dedim.
Sen de gel içeride oturalım ha.
Sen şöyle bir git bakayım.
Düşmez. Hayır ama bak aşağı atacağım diye atılma. Breaking'deler. Adamlar tüm büyük feat'lerini kullandılar bak. Rellediler. Ama timer sıfırlandı o iyi en azından.
Şunu yere alabilirsen ben bunu alıyorum.
Aşağı atsaydın abi.
O da can az.
Aldım yerde. Aldım tamam iyiyim. Ha tut tut tut.
Hayır.
Raider geliyor. Oğlum ikili anti gank.
Eyvah eyvah.
Yere. Bana yaz bir buradan.
Hayır. Öldürdüm. Breaking çabuk acil ya. Hadi ya lütfen ya. Ver artık bize puan ver puan. Renown ver gerizekalı. Allah Allah oyun artık hadi ya.
Veriyor veriyor veriyor. Veriyor. Dur bir saniye ben B'den bir iki minyon kesiyorum.
1000'i geçecek miyiz? Bence gel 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 gel.
Breaking'e girecekler.
Gireriz ya. Bence gireriz gel gel. Hiç girme hiç gitme.
Adam öldürmen lazım girmek için ama. Tut o zaman dışarıda puan alalım.
Tamam gireriz gireriz gireriz.
Dışarıda tutacaksın.
Tamam onlar gelene kadar gireriz. Kesin net gireriz.
Girmek üzereyiz. Girdik.
Gireriz girdik.
Gelmeyelim.
Ah.
Hadi be.
Ah. Ah.
Oo titriyorum.
Aşağı at abi hepsini. Ya da bir yukarı çık.
Şunu bastım. Her türlü öldüreceğiz.
Helal. Aa Blackfire 3 basarsa ikimizden biri gidiyor bu arada.
O zaman ilk Black Briar çabuk. İlk Black Briar. Hayır. Hah tamam.
Duvardan falan atılmadı aşağı. Ben de bu.
Ah.
Revenge. Bana bastı. Revenge basamıyorum. Benim ultra defansif oynamam. Blackfriar öldü. Blackfriar öldü. Ölmedi mi? Abi last stand'i var adamın.
Hadi abi güveniyorum size.
Sensei öldü.
Aa.
Helal abi.
Çok iyiydi bu.
Bana davet at, atsana abi.
Bu çok iyiydi. İşte bu be. Siz kimsiniz lan? Ha?
Oy oy oy.
Oh.
O titriyorum lan.
Oh. Vallahi ben de titriyorum.
Oh.
Ay. Elim yandı artık, yandım yandım.
Oh.
Oh. Ay, bir güzel oldu ki vallahi var ya, içimin yağları eridi.